Yani aşağı yukarı buraya girmeden önce Ali ile bir yarım saat önce konuştum. 45 dakika önce aşağı yukarı diyelim. Başkanın kendisini aradığını, kesinlikle kadro dışı gibi bir gündemde olmadığını bana Ali'nin kendi ağzından başkanla konuşmasını, başkanın onu aradığını söyledi. Bu tamamen benim için şu an büyük sürpriz. Başkanla konuştuktan sonra
Oy birliği diye söylüyorlar. Demek ki yani başkanın düşüncesi başkaydı. Yönetim kuruluyla beraber yani oy birliğiyle böyle bir karar veriyorlar. Bilmiyorum tabii.
yani ne kadar
Oy çokluğu da demiyor. Oy birliği diye okudum sanırım. Bakayım, bir daha bakayım. Oy birliğiyle. Oy birliğiyle herkes bu kararı vermiş.
Ya şimdi şöyle ben şöyle bakıyorum bu tür konulara Ersin'cim. Ali ile ilgili veya başka oyuncularla ilgili. Bursaspor çok önemli bir, nasıl diyeyim, bir değişim gerçekleştiriyor ve bu oyuncuları altyapısından çıkardılar. Ve bu oyuncular da gerçekten bu fırsatları iyi kullandılar. Kullanmaya da devam ediyorlar. Çok kolay değil. Yani bugünkü mali şartlar içerisinde transfer yapmadan böyle bir kadroyla Bursaspor'u buralarda tutabilmek hakikaten büyük bir başarı hikayesi. Zor bir dönem içerisinde bu oyuncular da kendilerine verilen şansları çok iyi kullandılar. Hakikaten çok önemli örnekler var. İşte Ali gibi, belki Batuhan da, belki diğer oyuncular da bir şekilde transfer gündeminde yer alıyorlar. Tabii transfer gündeminde de uzun dönemdir yer alıyorlar. Yani yalnızca Ali'nin imza atmasıyla 1-2 günlük olan bir şey değil. Bu 2 aydır, 3 aydır Türkiye'nin gündeminde olan olaylar bunlar. Yani yalnızca Frankfurt değil, şimdi söyleyelim, belki bilmiyorum ayağım müsaade eder mi? Bizim duyduğumuz Manchester'dan, Valencia'dan, Manchester City'den, belki farklı kulüp,
söyleyelim Ali abi. Yani
Arsenal, Atalanta İtalya'da.
Arsenal'dan, yani bunun gibi kulüp, Atalanta gibi birçok kulüpten Ali ile ilgili veya farklı oyuncularla alakalı transfer teklifleri geldi ve görüşüldü. Şimdi bunlardan kulübün haberdar olmaması zaten mümkün değil. Kamuoyunun bu kadar yakından takip ettiği ve herkesin bildiği konulara mutlaka Sayın Başkan da yönetim kurulu üyeleri de biliyorlardı. Tabii imza atıldıktan sonra konu kamuoylarında biraz farklı şekillerde tartışılıyor. Bugün olduğu gibi ve taraftar baskısı oluşuyor. Demin Ayhan Hocam'ın söylediği gibi belki
abi bu tamamen sosyal medya kadro dışısıdır bu. Yani
başkanın belki şahsi anlamda gönlünden geçmeyen bir şey, toplumsal ve taraftar baskısı, sosyal medya baskısıyla yönetim kurulu da böyle bir kararı alma mecburiyetinde aldı. Belki gönüllerinden böyle bir şey geçmiyordu. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldılar. Ben böyle bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Yani toplumsal olarak gelen bir baskı dolayısıyla bir son dakika açıklaması olarak görüyorum ama Ali için de şöyle söyleyeyim. Ali gibi oyuncular, keşke diğer oyuncularımız da, yetişen altyapılardan oyuncular <clears throat> Avrupa'ya gitsinler, kulüplerini temsil etsinler veya çok daha büyük başarılarla milli takımlarda yer alsınlar. Tabii ki işin maddi boyutunda belki Bursaspor'un gönlünden geçen bu tür oyuncuyu yetiştirirken belki daha yüksek rakamlarla bir şeyleri yapabilmekti. Ama bu da profesyonelliğin içerisinde yer alan şeylerden bir tanesi. Bunu da bu örneklerde görüyoruz.
Ali abi sezon başında da Bir şekilde Ali ile ilgili resmi bir şekilde benim de bildiğim zaten Bursaspor'a teklif edildi. Yani bu bonservisine belirli bir para teklif edildi. Ay Bursaspor'a teşekkür etti. İstemiyoruz, düşünmüyoruz dedi. Şimdi Ali ile bu noktadan sonra şimdi niye Ali bonservissiz gitti diye bir tabii ki bir algı oluşturuldu. Ve de büyük bir baskı var şimdi yönetim kurulu üzerinde. Ama herkes şunu bilsin ki sezon başında da benim de bildiğim bir şekilde bir para teklif edildi.
Teklif.
Onu söylemeye gerek yok. Bilenler biliyor. O dönem yönetimde kurulu gene Sayın Başkan'dı Erkan.
Mesut Bey.
Yok, hayır.
Ha, değişti.
Sonra evet Erkan Kamat.
Evet.
O da biliyor. Onlar da onu yeterli görmediler ve çocuğa vermediler. Şimdi bu çocuk 18 yaşında hayalleri olan bir çocuk. Sonra günün sonunda çocuk bir anlaşma yapıyor. Niye para getirmedin diye çocuk ve ben de buna dahil olarak ya vatan haini ilan ediliyoruz. Ya böyle bir şey var mı? O zaman sezon başında getirildi, teklif de edildi. Yeterlidir, yeterli değildir. Bu çocuk sezon sonunda çünkü free. Hiçbir takımda onların beklentisi olan, tırnak içinde söylüyorum, milyon dolarlar hiçbir takımda teklif etmedi. Doğal olarak. Çünkü 3 ay sonra bu çocuk serbestti. Şimdi bu çocuk ne yaptı da kadro dışı bırakılıyor? 10 tane gol atmış. Bursaspor'a da hizmet ediyor. Ve şunu da söyleyeyim o zaman. Askeri maaşa da top oynuyor. Yani yönetim kurullarının yaptığı hatayı o çocuğa bir şekilde sen 1-2 yıl önce bu imzayı bir şekilde anlaşarak imzalattırmalısın. Günün sonunda bu çocuk kendi çabalarıyla da ve hizmet ederek 10 tane de gol atarak seni de o da bir katma değer veriyor. Senin maç kazanmana da oynuyor. Ama bırakın da ondan sonra bu çocuğu da isteyen varsa da bu çocuk da hayallerinin peşinden mutlaka gidecektir. Tabii ki o da para kazandırmak istiyordu. Teklif de edildi sezon başı. Kabul edilmedi.
6 ay kala sözleşmesi bitimine 6 ay kala da Avrupa'dan herhangi bir kulüple sözleşme imzalama FIFA kurallarına göre de mümkün.
Ne de imzalayabilir.
Yani bir kural dışı bir evet öyle bir durum olmadığını da izleyicilerimize de hatırlatalım.
Evet, kanuni de hiç kural dışı hiçbir şey yok.
Yani bir futbolcu eğer sözleşmesinin bitimine sözleşmesi 6 ay öncesinde, bitiminin 6 ay öncesinde istediği kulüple anlaşma yapıp imzalayabilir. Bunu da söyleyebilirim.
Tabii ki yani.
Evet. Çünkü yani etik dışı bir transfer olarak değerlendirilmiş. Ondan dolayı izleyicilerimiz de hani Bursaspor'un futbolcusuyken nasıl başka bir kulübe imza atabilir düşüncesine hakim olabilirler.
FIFA kurallarını o zaman herkes biliyor olması lazım.
FIFA kuralları çerçevesinde bunun en azından altını da hiç olmazsa doldurmuş olalım.
6 ay öncesinden dediği gibi imzalayabilir.
İzleyicilerimize o anlamda bilgi de vermiş olalım.
Şimdi etik oradan söylenmiyor. Bu 6 ay sonra olacak şey şimdi olduğu için söyleniliyor. Yani Sevgili kardeşimiz Ali dün, ondan önceki gün, 2-3 gün önce Frankfurt'a imzayı atmamış olsa, sezon sonuna kadar futbolunu oynamış olsa, sezon sonu gitmiş olsa, son maçı oynadıktan sonra yine hainsin ülkede. Değişen hiçbir şey yok. Bu yine olacaktı. Çünkü yaşadık bunları. Ben de Samsun'dan gelirken kontratım biten bir oyuncu olarak İstanbul'a geliyordum. Vay efendim onlar bunlar oldu. Oluyor bunlar. Burası kaçınılmaz sondu. Ne yapmış Ali? Ben 2000 lira maaşı oynayacağım. Sezonun en iyi oyuncularından bir tanesi olacağım. Artı takıma en fazla katkı veren oyuncusu olacağım. Tamam, bugün beni kadro dışı bıraktın. Ben yine sezon sonu Frankfurt'a gidiyorum ki. Siz beni bugün kadro dışı bıraktırdınız diye Frankfurt benden vazgeçmeyecek. Ben yine kime ceza bu?
Kime ceza bu?
Şu anda potada Bursaspor gayet iyi gidiyor takım olarak.
Playoff'un içerisine atacak.
Playoff'un içine atıyorsun. Kimi cezalandırıyoruz şu anda? Ali'yi mi? Ali Frankfurt'a gidecek zaten. Şu var. Adamın mukavelesi zaten sezon sonu bitiyor. Ki, tabii ki oturulur, karşılıklı anlaşılır. Oralar başka bir taraf. Şimdiye kadar olması gerekiyordu onların. Ama çocuk burada kendi geleceğini düşünüyor diye kadro dışı bırakmak ya da vatan haini. Türkiye'de çok kolay ifade edilir oldu bunlar. Hain, düşman, ne bileyim şeref, namus. Sosyal medya üzerinden, tweet üzerinden çok kolay ifadeler olmaya başladı.
Ama yarın öbür gün ne olacak? Sonra Türkiye'yi temsil ediyor olacak.
Olmaz öyle.
Bursaspor'u temsil ediyor olacak. Değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Gidenlerine ne konuşuyoruz şu an?
Şimdi
Yani şöyle
Bizi temsilen iyi temsil ediyorlar. Helal olsun çocuklara ama bugün itibariyle de bunu
6 ay sonra gitse ne olacak? 6 ay sonra oynadı, sezon sonu son maçı da oynadı, kalktı gitti. Bugün yaşadığı şeyin aynısını yaşayacaktı Ali.
bu bölümü